750 kira. 750 kiraya verirsek 300 liraya oradan çıktık. 450. Bir de faturalar eklesek aylık ne kadar? 400 lira da fatura desen. 400. Ne yaptı? 850. Bir de market alışverişi var. 300 de ona desek market ne yapıyor? 300 artı 600 yapıyor. 600 markete gitse aylık. Faturaları zaten ekledik. 700 ona. 700 faturaya giderse 100 lira. Aylık bize 2000 lira kalıyor. Tabii her ay kredi kartı var. Bu ne yapıyor? 1600 lira. 1600 kredi al bir tane. 1600 kredi kartı. Doğalgazdan biraz indirime gitsek, az yaksak ne yapıyor? 800 lira desen. 800 doğalgaz. 400 lira. Evet. Market gideri var. 410'a. Bir böyle ayda böyle ekstra masraflar gelse ona da 450 desek. Evet, 450, 300 eksi 150 yapıyor. Mutfak masrafları var. Evet. Mesela ayda bir pazara gitsek ne kadar harcasak? 80 lira harcasak. Pazar 80'de. Evet. Pazara 80 lira gitse, her hafta pazara gitsek 80 lira pazara gitti. Ne yaptı? 700 lira yaptı. Evet, her hafta pazara gitsek, pazarda da 80 lira gitse, aylık 80 lira çarpı 4, 320 lira kaldı 500 lira. 500 liranın 300 lirası her ay halı saha maçına gitse ne yapar? 280. 280, evet. Her ay 280 lira halı sahaya gidiyor. 400 artı 500. Ah. Ekstra kıyafet falan alıyoruz. Onlara da bir aylık ne kadar gitse? 100 lira desen haftalık. Ayda 4 hafta var. Ne yapıyor? 400 lira. 400 lira kıyafetlere gidiyor. Evet, 400 kıyafet.